Zihnin arınması. Düşüncenin ötesine geçmek. Zihin, en sadık hizmetkar ama en zalim efendi. Düşünceler, geçmişin yankıları ve geleceğin hayaletleriyle doludur. Oysa hakikat, yalnızca şimdi de yaşar. Arınma yolculuğunda en zorlu duraklardan biri, zihnin gürültüsünden kurtulmak ve düşüncenin ötesine geçebilmektir. Zihin sürekli konuşur. Yeterince iyi misin? Geçmişte ne oldu? Ya gelecekte böyle olursa? İşte bu içsel sesler, hakiki benliğin önüne çekilmiş sis perdesidir. Ama güzel haber şu, sen zihin değilsin. Sen, düşüncelerin ötesinde sessizce izleyen bilinçsin. Zihin bir araçtır, senin kimliğin değil. Zihinsel arınmanın 3 anahtarı. 1. Fark et ve serbest bırak. Gün içinde seni en çok yoran düşünceleri fark et. Onlara direnme. Sadece, bu bir düşünce, de ve serbest bırak. Onları sahiplenmediğinde, etkileri azalır. 2. Zihinsel detoks zamanı. Haftada bir gün, medya, haber, sosyal medya gibi zihni meşgul eden kaynaklardan uzak dur. Bugün, zihnin kendine gelme günüdür. 3. Nefesle denge. Düşünceler hızlandığında, nefese dön. 4 saniye nefes al, 4 saniye tut. 4 saniye ver, 4 saniye tut. Bu basit pratik, zihni merkezine çeker. Zihin bir gökyüzüdür. Düşünceler sadece gelip geçen bulutlar. Gerçek huzur, o bulutların arkasındaki boşlukta yatar.